Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün dördüncü parttayız. Devam ediyoruz montaja. Bugün son artık. Dördüncü part son oluyor. Artık işte kapı muşambalarını kesiyoruz. Sonra taban halısını koyduk. Üstüne muşamba gerdik. Zaten onları biliyorsunuz. Refik burada muşambayı kesiyor. Sonra Berkan'ın Ahmet de burada muşambayı taktı kapıya. İçine geçittirdiler. Burada montajını yapıyorlar. Tamam mı?
Direkt bıçakmışım. Küçük kestin oğlum.
Abi ne bileyim ben ya. Küçük oldu ya hakikaten oğlum.
Erkan.
Nerede demiri?
Arkadaşlar burada da güvercinlerimiz var. Şöyle güvercinleri de çekeyim size.
Hoca alma Ahmet.
Maşallah.
Oluyorsun kardeşim bu yaptın. Nazik davran. Ya bu takılı gibi oluyor. Gucci Spanish first first baby. Hadi bakalım güzel kardeşimiz.
Keseceğiz bunu burası.
Ah güzel kardeşimiz. Ben sen muşambayı kestim de şey.
Burasını keseyim.
Nereden biliyorsun?
Ya tersine denk geliyor diyorsun, sen demiyorsun abi. Bilindi işte. Allah. Oğlum bu kadar mı sıkılıyor bu? Oo.
Hadi.
Tak. Geldi.
Bir tane mi?
Hoş bulduk dede.
Sağ ol dede.
Sağ olasın.
Ben anlamam lazım.
Bak kaybetme onu.
Ben tipocuyum oğlum. Benim çok uğraştırmıyorum.
Mola arkadaşlar. Mola. Bak kedi yine bir şeyler çalıyor oradan. Mola.
Köpek bu kadar aç olduğunu bilseydim döner söylerdim çarşıda. Utanmıyorum da. Aç bakalım ben.
Ahmet.
Ahmet canavarı çalıştırdı arkadaşlar.
Gülüm.
Kapıların şimdi arkadaşlar muşambalarını kesiyoruz bakalım.
Yok problem.
Nema problema.
Kardeşim kapı gitti.
Kapı gitti.
Fazlalık oğlum. Tamam canım. Teşekkür ederim. Bay bay.
Eyvah. Ne oluyor ya?
Aptala bak, kolu nereden geçirdi bak.
Birazcık döşemenin yarısı gitmiş olabilir ama altlar.
Nereden gitti? Altan mı? Hah be kardeşim.
Geç öteki tarafa. Kaldı azıcık orada ama ona ayrılalım da.
Kapıyı keseceğim mi şu?
Şunları da kes bakalım.
Vallahi bırak şu an.
Ben sadece yakın açıda çekiyorum.
Sen ayarla kendini işte neye göre ayarlıyorsun.
Allah. Tamam. Sok içine sok.
Bunlar oraya zaten. Aç bakalım. Güzel olmuş, güzel olmuş.
Güzel olmuş güzel abla, ellerine sağlık. Evet.
Ramus sırtı kurabiye.
Kardeşim yarın sabaha kadar falan biter herhalde.
Allah sana bıraksaydık.
Şimdi bitti.
Biterdi o zaman da. Laf olsun diye konuşuyorsun galiba. Ağzım var diyorsun ya. İyi.
Elimi kesme saat işte.
Çek bakalım elini. Ne oluyor?
Ne oluyor? Öyle oluyor zaten, kes. Şu yanı
İçi.
geç. Çok da zahmetli bir şey galiba ya.
Var Ahmet de bunun üstünde kalmış kardeşim. Olsun. Kırılmış. Dur bakayım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kapımız da bitti. Kapılar böyle oldu.
Şunları streçledik. Sonra şurayı streçledik. Arabanın altı zaten komple muşambayla kaplandı. Kapıları kestik muşambaların. Çıtaları böyle streçledik. Arka çıtaları da streçledik. İşte gördüğünüz gibi. Berkanlar da burada kesiyor.
Vallahi abi dur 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 dur.
Böyle bakalım. Devam ediyoruz işte. Az kaldı artık yani. Çok fazla bir şey kalmadı. Tek tük artık kısa videolar kaldı. Onları da yapacağız. Havada kararmak üzere. Gördüğünüz gibi. Böyle bir yerdeyiz. Araba da burada. Bizim evimizin de böyle avlusu olsa çok güzel arabalarla uğraşılır edilir falan. Güzel olur yani. Ben de sizle şöyle 2-3 sohbet muhabbet edeyim. Benim arabanın hakkında konuşalım biraz arkadaşlar. Benim araba bekliyoruz. Beklemedeyiz. Güzel bir proje var. Güzel projede güzel maliyet gerektiren bir şey tabii ki. Şöyle söyleyeyim. Daha önce kullandığımız cihazlardan kullanacağız ama Mobas değil. O kadar söyleyeyim. Sonrasında bası 3500 RMS'lik bir bas düşünüyoruz. Güçlü bir bas. Tek bas yapmayı düşünüyoruz. İçeride yani arabanın içinde o şiddeti hissedebileceğimiz bir yani atmosfer olacak. Hani benim yeni çektiğim videolar vardı ya, arabanın içinde hem böyle tizler hem de bas şiddetli bir şekilde çıkıyordu. Ayrıyeten de uzağa doğru güzel ses atıyorduk. Yani öyle bir proje olacak. Bakalım inşallah güzel olur. Bekleteceğiz yani sizleri birazcık. Ama olsun. Beklemeye değer diyeyim sizlere. Berkan kesiyor.
Ya lastik çok kötü oldu bu ya. Lastik korkutuyor beni.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kardeşim bunları sen böyle sıkmışsın ama.
Evet abi. Abi orası ayarlanacak. Neden dersen bak bu kemeri tam takmadım. Bak kemer tam takılı değil. Ayarlanacak bu.
Evet arkadaşlar, sistem 1-2. Demokrasi çağrılar tükenmez, Ahmet'in teker şişiriliyor. Ahmet.
İnşallah.
Şişer şişer o, hadi bas. Şişiyor.
Yapma ya. Çok da fena şişiyor valla.
Şimdi arkadaşlar koltukları kapladık streç filmle. Ondan sonra tekerlerimizi şişirdik böyle. Ahmet dışarı çıkaracak bakalım arabayı.
Gir benimkinden sarı. Gayet rahat çıktı kardeşim.
Evet.
Tekerleri çok şişirdim ben.
Yo.
Evet abi sen yokken ben şişirdim.
Şişirdi hepsini.
Yalan da konuşmaya başlamış abisine ya.
Şişirdi vallahi şişirdi lan.
Abinin yalan da konuşmaya başlamış. Oğlum 2500. Ne yapayım abi? Arabanın yıkanması lazım yani.
Evet, araba yıkanacak abi.
Rayları ittir bir yandan.
Boşluğa da Abi biz dün akşam buraya oturup oyun mu yaslanıyoruz?
Evet, koltuk takım işlemine geçtik arkadaşlar.
Gitmiyor mu? Şeyi çekiyor mu yukarı?
Çekiyor. Çok sert abi.
Neden aracın içine partikülü yaptınız?
Tam tak o malzeme önü. Öyle kaydır al. Önü tuttur iki tanesini.
Aracın içini niye böyle yaptınız abi?
<laughs> Oflama.
Biri yırtıyor ama kardeşim. Ben de buradayım ama kim yırtıyor? Kim o?
Arkadaşlar artık koltuk takım işlemine geçtik.
Abi
Sonunda.
kapatalım.
Nereye kapatıyorsun lan? YouTube atacağız seni. Atmayayım mı?
Atma ama abim falan da çek.
Atacaksan para vereceğim bana da Ege.
Çekiyorum çekiyorum.
Oğlum benim gibi kaliteli adamı çekiyorsan para vereceksin ha.
Senin gibi yakışıklı adamı çekerken hakikaten para vermemiz lazım Ege. Haksız mıyım? Bana bir tane deniz yıldızı bulmadın ama. Niye?
Deniz yıldızı yoktu.
Ha.
Denizi suçla bari, bizi suçlama.
Ama ben sana suçlamam zaten. Niye bulamadın diyorum.
Deniz suçlu, denizde yok. Biz ne yapalım?
Bulman lazım Ege ama senin onu.
Ya ama denizde yoktu.
Ne yapsın şu kardeşim, deniz yok.
Buram bak yanına.
Gırtlağını koparırım lan senin. Hayırdır lan? Ha?
Sok şunu böbreğine sok. Vur, vur ağzına yumruğu vur.
Ha? Ha?
Vur ağzına yumruğu vur. Bırak stresi, vur ağzına yumruğu. Cidden gel. Çak telefonla vur bir tane. Tamam tamam yeter.
<laughs> Tamam bırakıyorum bak, düşersin. Yavaş yavaş bırak. Ha.
Azıcık sık kardeşim kaydı.
Ege bana bak bakayım. Dur öyle. Tamam.
Bir de bana bak bakayım. Bir de bana bak.
Bir kere.
Maşallah lan bayağı yakışıklı duruyor ha.
<laughs>
Şimdi de beni seç, çek sadece.
Tamam.
Ama böyle sana vuracağım ki çılgın video olsun.
Ha. Tamam. Gel öpeyim bir kere.
Bak bir kez daha dank diyorum, bir kez daha, bir kez daha video çekersen.
Gel. Bir de oradan.
Dank videolar çekiyorsun, farkında mısın? Çok çılgındı.
Çok çılgın videolar.
Öyle bir şey yok.
Vurdum zaten bile.
Bitti mi işlemimiz?
Az kaldı.
4 tane vidamız kaldı arkadaşlar. Sizi de artık daha fazla sıkmak istemiyorum. Arabanın zaten artık bir yıkanması lazım. Artık 3 haftalardan beri böyle dura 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 perişan oldu. Arkadaşlar yastığımız var böyle.
Bundan sonra böyle
Şoförlere şey ne o?
arkadakilere.
Müşterilere özel. Böyle bir görünüş oldu arkadaşlar aracımızda. Arkada ıslak mendilimiz. Böyle bir konfora sahip arabamız. Koltukları streç dedik. Tabanlarımız böyle gözüküyor. Bunlar streçli. Şu direklerimiz streçli.
Bir de bu kadar zor olmuyor.
4 tane vida kaldı işte. Allah'a şükürler olsun bitti arkadaşlar. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Güzel bir part olduğunu düşünüyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.